Ручку. Оставили, да?
Угу. Что делать?
Kazakistan, Kırgızistan sınırı.
Türkçe mi yazıyor?
Hı?
Нет.
Türkçe yazmıyor.
Это папа переводит.
Böyle bazen kamyonları, tırları bekliyoruz.
Мы выходим.
Kedimiz miyavlıyor çantanın içinde. Biraz daha bekleyeceğe benziyoruz burada. Evet, devam edelim.
Biz çıkıyoruz. Все, остановись.
Hadi.
Здесь.
Дети, да?
Да.
Ну, ага, да, я знаю, вон там.
Все.
Да, спасибо.
Ya adamlar nasıl duymuyorlar kedinin çantada olduğunu ya? 100 metre duyuluyor ki, değil mi baba?
Bağırmıyor ki. İşlemimizi tamamladık. Şimdi devam edelim. Давайте. Hiçbir problem çıkmadı. Rahat rahat Kazakistan'dan çıktık. 5 gün kalma süremiz vardı. Tam 5 gün kaldık, çıktık. <clears throat> Şimdi Kırgızistan'da bakalım. Kırgızistan tarafında bir sorunla karşılaşacağız mı?
Burası hiçbir, değil mi baba?
Babur hiçbir yerde mi?
Birazdan hiçbir yerde olacağız. Aslında şu an hiçbir yerdeyiz. Kazakistan'dan çıkmış bulunmaktayız. Şu karşımızdaki kapıdan da çıktığımızda iki ülkenin arasında kalacağız.
Hiçbir yerde yok.
Yani hiçbir yerde. Şu an bulunduğumuz yer hiçbir yer. <laughs>
Arkamız değil.
Hiçbir yerdeyiz. <laughs> Ne Kırgızistan ne Kazakistan. Tam aradayız. Yine tırlardan dolayı, kamyonlardan dolayı birazcık tıkanıklık var. Birazdan geçer.
Burası şimdi Kırgızistan.